Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında köfte patates yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Sizleri bekletmeden köftelerimi hazırlayarak yemeğimin yapımına başlıyorum. Önce ekmeğimi ıslattım. Şu şekilde rendeliyorum. Bakın arkadaşlar, rendeleyince çok güzel oluyor. Köfteye de dağılması daha kolay oluyor. Bir tane soğan hazırladım. Soğanımı rendeliyorum. Lezzet vermesi için bir tane sarımsak rendeliyorum. Yemeğim pratik oluyor arkadaşlar. Kızartmıyorum. Kızartmadan yaptığım için. Siz dilerseniz kızartabilirsiniz. Köftesini, patatesini kızartıp sonradan fırına verebilirsiniz aynı şekilde. 250 gram kıyma hazırladım. Kıymamı karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine bir yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. Bir çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Siz karabiber de koyabilirsiniz. Tuzunu, biberini kendi arzunuza göre koyabilirsiniz. Bir tane yumurta kırıyorum. Hepsini bu şekilde yoğuruyorum. Maydanoz seviyorsanız maydanoz da katabilirsiniz arkadaşlar. Köftemi yoğurdum. Şu şekilde rulo haline getirdim. Eşit parçalara bölüyorum. Elimde yuvarlak bir şekilde köfte yapıyorum. Köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Patateslerimi yıkadım. Soydum arkadaşlar. Şu şekilde ince ince doğruyorum. Çok kalın doğramıyorum. Soğanlarımı da birkaç parçaya böldüm iri iri. Bir tane soğan kullanıyorum. Yemeğim lezzetli oluyor arkadaşlar. Hem kısa sürede hazırlanıyor kızartmadığım için. Siz isterseniz kızartabilirsiniz.
Eğer kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Birkaç tane domates hazırladım. Domateslerimi şu şekilde temizliyorum. Yıkadım. Önce ortadan ikiye kesiyorum domateslerimi arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım. Bir tabağa alıyorum. Birkaç tane sarımsak hazırladım. Bu şekilde iri iri doğruyorum. Bir tane kapya biberi hazırladım. Ben buzlukta ön çıkarttım arkadaşlar. Yazdan dolaba koyarsanız çok güzel oluyor. Kışın bu şekilde kullanıyorum. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım paketlemesini. Bakın çok güzel, hiç değişmemiş. Lezzeti daha lezzetli. Yeni biberlerin lezzeti çok olmuyor, kış biberlerinin. Köftelerimi bu şekilde sıralıyorum. Bir patates, bir köfte olarak. Benim tepsim biraz büyük geldi. Öbür tepsiyi değiştirdim arkadaşlar. Birkaç tane patatesim arttı. Ortasına patateslerimi koyuyorum. Bunlar da bu şekilde arada birlikte pişmesi için. Üzerine soğanımı, kapya biberlerimi hepsini sıralıyorum. Arasına sarımsaklarımı da katıyorum. Domateslerimi diziyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. İşten gelip kısa sürede hazırlayabileceğiniz arkadaşlar çok lezzetli bir yemek. Yarım yemek kaşığı salçamı sıcak suyla bu şekilde inceltiyorum. İyice salçamın dağılmasını sağlıyorum. Yemeğimin üzerine birkaç kaşık zeytinyağı ilave ediyorum. Bu şekilde üzerine gezdiriyorum patateslerimin lezzetlenmesi için. Hazırladığım domates salçamızı bu şekilde üzerine gezdiriyoruz.
Eğer yemeği sulu seviyorsanız arkadaşlar yarım su bardağı su ilave edebilirsiniz. Üzerine biraz tuz serpiyorum. Biraz biber serpiyorum. Yemeğimin üzerini yağlı kağıtla kapatıyorum. Arkadaşlar iki katlı kapatırsanız daha güzel oluyor. İki kat yağlı kağıtla kapatıyorum. Kontrollü bir şekilde pişirdim arkadaşlar. 200 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişirdim. Yemeğim güzel oldu. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Bu şekilde tabağıma alıyorum. Servis tabağıma. Bakın biraz suyu da var hala. Akşam yemeklerinizde, öğlen yemeklerinizde severek tüketeceğiniz güzel bir yemek oldu arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.